Merhaba, bugün e, Swift'teki ilk uygulamamızı gerçekleştireceğiz. Android'tekine paralel bir şekilde ilerliyoruz. E, geçen hafta Merhaba Dünya uygulamasını yapmıştık Android'de. Bu hafta da Swift'te Merhaba Dünya uygula- uygulamasını yapacağız. Gene benzer bir şekilde esas amacımız aslında e, bir giriş yapmak ve e, Swift'te nasıl temel işlerin yürüdüğünü anlatmak. Ee, gene Android'e benzer bir şekilde bir arayüz dizaynı söz konusu e, Swift tarafında da. Ama Swift'te Android gibi bir X M L dosyası yok arayüz e, gösteren. E, onun yerine bir e, storyboard var. O storyboard'da bir design gerçekleştiriyoruz. Bu dizaynın arkasından da e, çeşitli kısımlarda kodları yazıyoruz. E, bunların detaylarını e, göreceğiz. Uygulamamızın e, ana ekranı e, şu şekilde olacak. E, bir tane üstte Merhaba Dünya yazısı, e, altta da Apple'ın logosu e, oluyor olacak. Sadece bu kadar. Başka bir aksiyon yok. Kullanıcıdan bir girdi çıktı söz konusu olmayacak. E, temel olarak e, neler göreceğiz? E, bir kere iki tane arayüz nesnesi göreceğiz. Bunlar önemli. Her bölümde aslında farklı arayüz nesneleri, eğer mümkün olursa, konuyla alakalıysa farklı arayüz nesnelerini tanıtmaya çalış, çalışıyoruz. E, bu bölümde U I Image View'la U I Label'ı, e, Image View'la Label'ı göstereceğiz. U I Image View aslında mobil uygulamalarda resim veya görsel göstermek için kullanılan bir e, yapı. U I Label ise yazı eklemek, yazı göstermek için kullanılan bir e, arayüz nesnesi. Şimdi dediğimiz gibi Merhaba Dünya uygulamamızın ekran görüntüsü e, aşağıda verildi. U I Label'ın içinde Merhaba Dünya var. E, U I Image View'un içinde de Apple'ın e, resmi e, söz konusu. Şimdi arayüze gelirsek, şimdi arayüze baktığımızda bunun için gene şeyi gösterelim. E, uygulamamız üzerinden bunu gösterelim. E, arayüzümüz bu şekilde. E, burada e, tasarlamayı yapıyoruz. Burada dikkat edersek e, bir view controller var. Onların detaylarına daha sonra geleceğiz. Bu view'un içinde de bir e, yazı var e, gördüğümüz gibi. Bir de resim var. Yazı dediğimiz tabii ki bir U I label ve onun da özelliklerini e, sağ tarafta e, görebiliyoruz aslında. E, burada özellikleri tıkladığımız zaman işte static text, e, label, hint, e, identifier bunları e, görebiliyoruz. Label yok, dikkat edersiniz. Label'ı e, başka bir taraftan ekliyor olacağız. E, onun dışında resim var. Resimde de e, gene bakın burada resim label'ı gösteriyoruz. E, onun dışında image olduğunu gösteriyoruz e, vesaire e, vesaire.
Evet. Ee, bunların dışında da şeyler var ama onların detaylarına çok girmeyeceğiz. Ee, kodlardan da bahsedeceğiz ama onlar da e, biraz daha sonra. Apple'ın logosunu Merhaba Dünya'nın içinde bir e, P N G dosyası olarak görüyoruz. Apple P N G. E, bunu da e, öbür tarafta aslında eklemiş e, olduk e, storyboard'un e, içinde. Ee, evet, e, bu şekilde e, ilerliyoruz. Okidoki. Şimdi gelelim e, tekrar kod, e, tekrar e, kitap kısmımıza dönersek arayüzü bu şekilde tasarladığımızı düşünelim. Arayüzün oluşturma adımlarını burada kitapta görüyoruz. İşte e, seçiyoruz ve oraya label'ları tek tek yerleştiriyoruz. Sonra yerleştirdiğimiz label'larda text özelliğini işte merhaba dünya yazıyoruz. İşte image view e, seçiyoruz. Image view'un içinde ayarlamalar gerçekleştiriyoruz. Bunlar arayüzü oluştururken gerçekleştirdiğimiz özellikler. Kod kısmına geldiğimiz zamansa burada ise e, Merhaba Dünya Swift e, kodunu göreceğiz. Merhaba Dünya Swift kodunda ise aslında e, U I View Controller'ı extend eden bir kod olması lazım. Şimdi gene onda da e, kod kısmına e, geçecek olursak e, burada e, bir dakika, şurada e, evet. Burada Application Delegate Swift'te e, bunları uygulamayla ilgili olan kısımları e, görüyoruz. Onun dışında da e, Scene Delegate Swift'te de gene benzer şekilde detayları e, görüyoruz. Ana fikir de aslında burada. E, Burada da uygulamanın özellikleri var. Xcode projesinin içinde. Bunlarla da ilgili detayları daha sonra göreceğiz. Hangi iOS'ta çalışıyor? iPhone'un e, oryantasyonu nasıl? iPad'in oryantasyonu nasıl? E, destination, hangi destination'larda çalışmasını istiyoruz? Bunların hepsini detaylı olarak e, söylüyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Kod kısmında da e, aslında diğer tarafta e, basit bir şey var. Sadece e, U I View Controller'la View Did Load'u Super'i çağırıyoruz ve o şekilde ilk yüklemeyi gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla çok karmaşık değil. Dikkat ettiysek e, Android'e göre bir tık daha e, kolay e, gibi gözüküyor. E, ama ana fikir sonuçta aynı. İkisinde de arayüz e, tasarlamamız gerekiyor. Ama arayüz dışında kodla ilgili bir bağlantıyı henüz e, bu aşamada kurmuş e, değiliz. Onları bir sonraki e, uygulamalarımızda daha detaylı olarak görüyor olacağız. Evet, bugünlük bu kadar. E, ilk Merhaba Dünya uygulaması da bu şekilde.